Merhaba arkadaşlar, bu hafta yeni bir video ile daha sizlerle beraberim. Ee, bu hafta size bahsetmek istediğim şey en sevdiğim sırt çantası markası olan Muesli'nin sırt çantaları. Şöyle söyleyeyim, bu Muesli markası e, İtalya'da kurulmuş yeni bir firma. Yaklaşık iki bin on dokuz iki bin on bir senesinde kurulmuş yeni bir firma. Spor sırt çantaları üretiyorlar. Üzeri plastik, naylon görünümlü, renkli renkli birçok modeli var. Bende de yaklaşık şu anda bir tane büyük normal boy, okula giderken vesaire kullanabileceğiniz büyük boy sırt çantası mevcut. Bunun haricinde ufak günlük kullanabileceğiniz minik bir boy sırt çantası mevcut. Bel çantasıyla beraber diğer modelleri de mevcut. Şimdi bunlardan tek tek bahsetmek istiyorum. Öncelikle en sevdiğim modellerden bir tanesi şöyle görebileceğiniz bel çantası. Bu bel çantası Muesli'nin şu şekilde, arkada şöyle bir gözü var minik. Şöyle açıyorsunuz. İçi de şu şekilde görünüyor. Bunun kumaşı neydi? Tekrar bir bakayım, size söylerken emin olayım. İçeriği yazmıyor ama polyester diye hatırlıyorum. Dışarısı böyle yumuş yumuş olan, denir ona, padded kumaş deniyor ya, işte dolgulu vesaire. Biraz kalın bir kumaşı olan, su geçirmez bir kumaş. Bunu istediğiniz gibi yağmurda vesaire kullanabilirsiniz. Benim çok sevdiğim ve sürekli gündelik kullandığım bir çanta modeli. Şuradan şu şekilde ayarlama kısmı da mevcut. Şurada mesela görebileceğiniz üzere Made in Italy vesaire etiketi var. Güzel bir marka. Benim her zaman gündelik kullandığım bir çanta, kesinlikle öneririm. Bu, bu arada bende e, gördüğünüz boyu ufak boy diye geçiyor. Muesli'nin bel çantasından bir tanesi. Ben siyah rengini almıştım. Daha çok gündelik vesaire kullanılır diye. Bunun haricinde Muesli'nin yine en sevdiğim modellerinden bir tanesi. Şöyle görebileceğiniz R M B diye, R S bir diye, aynen R S B diye geçen, büyük ihtimalle yanlış söylüyorum modelin ismini ama o açıklamalarda vesairelerde bir yere artık bulup yazacağım. Ufak modeli, normal sırt çantası modelinin ufak modeli. Şöyle görebilirsiniz. İçinde göstereyim. İçi şu şekilde. Şöyle görebileceğiniz minik karikatürümsü bir yazı oluyor genelde içinde. Dışı şöyle yine ayarlayabiliyorsunuz şuradan. Bir adet önde gözü var, boş. Ufak parçalarınızı vesaire koyabilirsiniz. İçinde bir tane şöyle minik bir göz gibi bir kısmı var. Onun haricinde başka hiçbir parçası yok. Bu çantalar dediğim gibi dışı su geçirmez, yumuşacık, işte sırtınızı ağrıtmayacak şekilde şu şekilde görebileceğiniz içinde dolguları da var. Şöyle göstereyim. Gayet güzel çanta. Bunun haricinde bu Muesli çantaların benim en sevdiğim özelliği birçok rengi var. Mesela internet sitesine girip bakarsanız kırmızısından metalik siyahına, metalik siyahından beyazına, beyazından mavisine kadar her türlü ama her türlü renk seçeneği var. Niye ben bu çantalardan bu kadar hani favorim diye bahsediyorum? Ona gelecek olursak da çok fazla renk seçeneği olduğu için de benim yaşadığım yer genelde yazları çok sıcak bir iklimde olduğu için normal deri çanta ya da diğer askılı vesaire çantalar pek pratik olmuyor. Bu tarz sırt çantalarını ben Kullanmayı daha pratik buluyorum ama mesela az sonra karşılaştırırken de bahsedeceğim. Kanken çantalarına nazaran bu Muesli'nin en büyük özelliği yumuşak olmaları ve size böyle bir batan plastik gibi bir his vermemesi. Ve aynı şekilde şurada görebilirsiniz. Omzunuzu aldığınızda omzunuzdan düşmemesi ve omzunuzu da acıtmaması. Mesela o kanken çantalarında genelde ip gibi olduğu için o askıları bazen içini doldurunca sırtınıza ağırlık vesaire, bende en azından öyle oldu. Daha bir ağır omzunuz hissedebiliyorsunuz ama bunlarda hiç öyle bir sıkıntı olmuyor. Ve en büyük artısı bana göre modellerinde her türlü çeşidinin olması. Özellikle bu metalik koleksiyonuna bakarsanız mesela benim en sevdiğim koleksiyon. Zaten şimdi göstereceğim model metalik koleksiyonundan bir parça. Şöyle göstereyim. Bu da yine Muesli'nin orta boy bir modeli. Az önce gördüğünüz sarıdan bir boy büyük model olmuş oluyor. İçi şu şekilde. İçi şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde karikatürümsü bir yazı var. Kendine, Muesli'ne has özel bir yazı var. Şu şekilde logosu var. Yine işte muesli yazan şöyle bir etiketi var. Made in Italy vesaire yazan. Arkası böyle. Ve bu da, şunu da göstermek istiyorum. Bu nedir diye soracak olursanız bu Muesli'nin etiketleri, kartlık gibi böyle seyahat etiketleri arkadaşlar. Ben bunu nereden almıştım? iki bin on dokuzun Haziran başında Prime Store'dan almıştım. Aynı zamanda bu muesli çantaları almak isterseniz şu anda zannedersem birkaç modeli Beymen'de var. Vakkoroma'da var. Prime Store diye bir mağaza var. Bir de Muesli'nin kendi mağazası var. Ben bu Muesli'nin kendi mağazası açılmadan önce prime store nokta com'dan almıştım. Ee, bu gördüğünüz birçok modelini. O açıdan iyi. Yani renk seçeneği, model seçeneği çok fazla. Oraya bakabilirsiniz. Kendi mağazasına da bakabilirsiniz. Özelliklerinden bahsediyorduk. Yine dışı bu şekilde görebileceğiniz gibi metalik yeri var. Ve bu etiketleri de Prime Store'dan aldığım zaman ücretsiz olarak bana göndermişlerdi. İşte kırmızısını, sarısını, yeşilini vesaire. Yani ekstra bir para ödememiştim ama zannedersem bunlar da ücretli olarak satılan etiketler. Bu şekilde işte çantanızın rengine göre ya da farklı bir renk seçerek kombin yapabilirsiniz. Bendeki en büyük muesli çantaya şu şekilde göstereyim. Siyah R S bir diye geçen galiba, aynen <laughs> modelinin ismini bulacağım. R S bir diye geçen Muesli'nin bu büyük çantalarına. İçi şu şekilde göstereyim. Şöyle sadece bir tane fermuarlı bir gözü var. Böyle işte buraya ince belki bir defter vesaire koyabilirsiniz. Onun haricinde içinde başka hiçbir kısmı yok. Hiçbir gözü yok. File gibi vesaire. Onun haricinde burada tekrar büyük bir gözü var. İçi boş, kesinlikle bölmesi vesaire yok. Ve dışı da bu şekilde görebileceğiniz ayarlamaları vesaire olan, işte şurada muesli etiketi olan Şurada bu arada şunu da göstereyim. Diyelim ki kapadıktan sonra bu şekilde şöyle klipsini tak diye yapabiliyorsunuz. Böylece açılmasını engelleyebiliyorsunuz. R S bir modelinin içine bilgisayarınız on beş inçten küçükse eğer sığdırabilirsiniz. Normal A dört dosyalar, defterler vesaire üniversiteye giderken ben hep bu çantayı kullanmıştım dört sene boyunca. Ve yani dört sene kullanmama rağmen her gün hiçbir şekilde bir bozulma vesaire, deforme ben yaşamadım. Hiçbir problemini de görmedim. Çok sevdiğim ve işte su geçirmeme özelliğiyle vesaire çok kullandığım bir çantaydı. Bana göre muesli çantalarında genel anlamda tek bir eksiden bahsedecek olursam bu şu olur. Gördüğünüz gibi yanında hiçbir su koyma vesaire yeri yok. Gayet düz bir çanta. Suyunuzu koyduğunuz zaman içine yürürken vesaire içeride böyle şişe biraz oynayabiliyor. Ben daha çok bu tarz çantalardan ziyade suluğunuzu koyabileceğiniz suluk gibi bir yeri olan çantaları daha çok seviyorum ama çantaların rengi ve modeli aynı zamanda hafifliği vesaire çok rahat olduğu için sevdiğim bir çanta ama hani yanlarında belki bir suluk gibi bir yeri olsa daha rahat kullanımı benim açımdan en azından olabilir diye düşünüyorum. Bu göreceğiniz model. Onun haricinde göstermek istediğim kıyas anlamında Kanken'in normal şu bildiğimiz çantaları. Bu Kanken diye geçiyor. Zannedersem bendeki lacivert rengi. Şöyle göstereyim. Bu da yaklaşık belki ne zaman almıştım? iki bin on altıda almış olabilirim. Ee, bayağı kullandığım bir çantaydı. Şöyle de içinde göstereyim size. Şöyle içinde süngerimsi bir şeyi var. Bunu arkadaşlar çantayı aldıktan sonra içinde saklamanızı bu süngeri öneririm. Çünkü çanta zaten herhangi bir kalıbı vesaire olmadığı için bir nevi ufak da olsa çantayı forma sokmanıza bence yardımcı olan bir şey. Onun haricinde şöyle minik bir gözü var. Bu şekilde çapraz olan askıları var. Çantayı daha sonra aldığınız vakit şuradan minik bir klipsiyle kollarını vesaire tutturabiliyorsunuz. Kanken hakkındaki fikirlerimi sorarsanız da bence güzel bir çanta. Muesli'ye göre daha hafif bir çanta. Ama tabii ki eksileri şu şekilde var. Tabii suluğunun vesaire olması da artı bir özellik. Genelde bu Kanken modeli haricindeki kumaşlarını ben çok sevmiyorum. Bana çok sert geliyor. Böyle biraz sert bir muşambayı andırıyor. O yüzden pek böyle işte özellikle yazın mesela kolsuz bir şey giydiğinizde teninize değdiğinde çok iyi bir his uyandırdığını ben düşünmüyorum. Biraz sert geliyor. Kaşındırıyormuş gibi sanki. Onun haricinde renk seçeneğini ben şöyle göstereyim. Yani renk seçeneklerine vesaire baktığınızda Muesli'ye göre daha dar bir renk seçeneği olduğunu düşünüyorum. Ama onun haricinde hafiflik anlamında ve su koyma yeri istiyorsanız kanken almanızı öneririm. Ama daha güzel görünsün, her giydiğimle uyusun vesaire gibi bir derdiniz varsa ya da daha yumuşak bir çanta istiyorsanız kesinlikle muesli çantalarına bakmanızı öneririm. Aynı zamanda ben bu gördüğünüz kankeni de Goroma'dan almıştım. Bu muesli çantalarını da isterseniz Prime Store'dan Veya işte Vakkorama, Beymen gibi mağazalardan bakabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.